Arkadaşlar herkese merhabalar. Aracımda geçen bayramda bir sorun oldu. 10 gün kullanmamıştım. 10 gün sonunda geldiğimde gaz tepkimesinin az olduğunu hissettim. Özellikle rampada kalkış yapacağım zaman gazı kademe kademe verdiğimde gaz yemiyordu araba. Ama dibine kadar basınca fırlatıyordu beni. Bir süre böyle kullandım ama geçmedi. Dedim hani turbo belki wastegate kurum bağlamıştır diye düşündük. Ama öyle bir şey yokmuş. En son ustam şanzıman türbünü inecek falan demişti. O gün arabayı yıkattım. Geldim kaputunu dedim açayım bir sileyim. Şurada turbo solenoid valfi var arkadaşlar. <clears throat> Şu arada kalıyor bakın şöyle kabloyla hemen şurada. Bu kablo kopmuş. Ben bunu en sağlam yerine kadar kestim kablonun. Sertleşmiş çünkü gevrekleşmişti. Güzelce ek yaptım ve bantladım. Soketin ucuna da lehim yaptım. Soket kısmından kopmuştu. <clears throat> Kabloyu lehimledim ve iki kablo arasına da plastik eritip koydum. Birbirine temas edip de sorun yaratmasın diye. Şuradan gözüküyor arkadaşlar. Plastik kısmı soketin olduğu yer. Bu turbo solenoid valfi şu. Bunu yaptıktan sonra aracım inanılmaz bir çekiş gösterdi. Yani gaza bastığında patinaja sarıyordu, o kadar diyeyim size arkadaşlar. Eğer sizde de böyle bir sorun varsa aracınızda mutlaka bunu kontrol edin. Çünkü zamanla kablolar sertleşiyor. <clears throat> Mesela şurada da bir sertleşmiş kablo var. Common Rail'in. Onu da yenileyeceğiz inşallah. Bir de burada enjektörün soketinin şu kablo vardı. Soyulmuş artık, gevrekleşmiş. Onu da yeniledim. Herkese kazasız belasız sürüşler diliyorum. Herkese hayırlı günler.